Değerli arkadaşlar merhaba. Kripto Blok Zincir kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar bu arada. Ee, bugün yine hemen e, kripto borsalarında e, enteresan şeyler oluyor. E, hemen bunları sizinle paylaşmam gerektiğini düşündüğümden dolayı acil bir video çekmeye ihtiyacı duydum. E, ki dünkü videomu da e, hatırlarsanız yine onun üzerinden de biraz ilerleyeceğiz tabii ki. Doğruluğunu teyit edeceğiz. E, teknik analizlerimizin ne kadar doğru olup olmadığını göreceğiz. Hem kendimi eleştireceğim hem de aynı zamanda doğru bilgiler aktarmış mıyız, aktarmamış mıyız? Bunu da beraber görmüş olacağız. Sevgili arkadaşlar, dünkü videomda da belirtmiş olduğum üzere B T C'deki düşüşün devam edeceğini sizlere söylemiştim. otuz dört bin dolar üzerine tutmaya çalıştığını ama bu alanlara tutunamayacağını ve benim öngörüme ve teknik analizlerime göre ve geçmişteki hareketlerini de eğer izlediğim zaman baktığımda ben şu noktalarda hala da vurguluyorum, yirmi sekiz bin bandı civarlarında veya yirmi dokuz bin dolar, yani bu, bu aralıklarda, yani yirmi sekiz bin beş yüz, yirmi dokuz bin çok e, hemen dipleri olabilir, o civarlarda olabilir bilemiyorum ama ben sanki bir yirmi sekiz bin beş yüz e, işte o civarlara falan doğru bir inecekmiş gibi bir hissiyatım var açıkçası. Öyle gösteriyor şu andaki çizmiş olduğum teknik analiz yöntemleri ve Dead Cross'un da çok daha belirgin şekilde olduğunu görmekteyim ve e, Dead Cross kısmı biraz daha böyle derinleşmiş gibi görülüyor arkadaşlar. Biraz daha sert düşüşlerin olabileceğini tahmin ediyorum gördüklerime göre. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi olmak kaydıyla bunları sizinle paylaşıyorum. Ama e, tespitlerimin mütemadiyen de e, neredeyse noktasal olduğunda söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Şimdi canım arkadaşlarım, baktığım zaman B T C ile alakalı e, hemen tekrardan bir kontrolünü yapalım. E, şurada önemli bir tespitte bulundum ben aslında. E, bir Bollinger bandını e, açtım. Normalde ben çok fazla bu tür şeyleri kullanmıyorum. Aslında elli gün ve iki yüz günlük bantlar benim işimi görüyor. Ama e, ben özellikle geçmişle kıyaslayıp bu alanlarda böyle bir durum oluştuğu zaman e, Bollinger bandlarında acaba şimdi ne olabilir diye onu görmeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, çok enteresan bir şey buldum. Şu bölgeyi görüyorsunuz değil mi şu anda? Burada bir daralan bir alan oluşmuş şu anda. Normal şartlarda bir alan daralması olduğunda aslında bir yükseliş bekleriz. Genelde böyle bir durum olur. Alan daralıyor, yükseliyor arkadaşlar. Bakın örnek, alan daralıyor, yükseliyor. Ama öncesinde bir sert bir düşüş olma ihtimali var. Neden? Çünkü bu çok e, sert düşüşlerden sonraki süreç içerisinde bir e, dengelenme unsuru oluştuğunda gerçekten bir fırlama yapması için bir daha aşağı kırması gerekiyor zannımca. Neden? Hemen geliyorum. Canım arkadaşlarım, hemen buradan bir kontrolünü yapacağım. İzninizle beraber bir teyit edelim.
Nereye gitmek istediğimi göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru sert kırmış zaten. Şu an aslında çok benzer bir şey var. Kırıl, kırılmalar olduktan sonra iki bin, hemen buradan bakıyoruz arkadaşlar. iki bin on dokuz yılına bakıyorum. Benzer bir durumu aktaracağım size. Burada bu var zaten. Alan daralması ciddi boyutlarda. Bakın görüyorsunuz şu alan çok daha sıkışmış bir alan içerisinde. Burada alan daralması olduktan sonra aşağı kırıyor ve buradan fırlatıyor. Yani böyle bir alan daralması varsa ve yükselme bekliyorsak eğer mutlaka bu alan daralmasının Bollinger Bandı'nın altına doğru yırtması gerekiyor arkadaşlar. Bu bir. Büyük düşüşlerden sonra söylüyorum. Bakın iki bin on dokuzdaki bir örnekti bu. Şimdi geldik arkadaşlar sizinle birlikte. Evet, iki bin on yedi yılına geliyoruz canım arkadaşlarım. Evet, iki bin on yedi yılına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Şimdi düşüş düşmüş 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 ve bu alanda bir dengelenme oluşmuş. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir alan daralması yine bu alanda oluşmuş gördüğünüz gibi. Yani normal şartla bir yükseliş olması gerekiyor arkadaşlar. Bakıyorsunuz aşağı doğru kırmış, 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 kırmış ve tepkisini daha sonraki süreç içerisinde alt tabanlardan almış. Yani ben hemen buradan e, günümüze baktığım zaman bu alanlardan bir tepki yükselişi şu anda beklemiyorum. E, öncelikle bu Bollinger Bandı'nın altına kırdıktan sonra bakın şu alan görüyorsunuz. İkinci ayı, dördüncü ayın ikisinden başlıyoruz. Nereye kadar? Beşinci ayın beşine kadar. Bir ay. Geçenki videomda bunu söylemiştim. Bakın bunu bekliyorum. Yani gerçekten bir tepki alışı bekliyorsak ayı döneminde olduğumdan benim şüphem yoktur. Bu benim tabii şahsi düşüncemdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Her zaman da bunu vurguluyorum. Ki normal düşüşler olmadığında özellikle vurguluyorum. Bunlar normal düşüşler değil yani. Kimse bunun düzeltme olduğunu <laughs> falan söyleyemez artık ya. Bunlar geçti. Ben bunu bir aydır bağır bağır söylüyorum artık. Bağırıyorum artık yani açıkçası. Bunun ayı dönemi olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Bu normal bir şey değil. Bugün zaten Çin'den gelen bir haber de vardı. Bankaların B T C ve bu tür e, kripto paralarla alakalı e, hesap açmalarıyla alakalı e, bir engelleme söz konusu oldu. E, MicroStrategy yine B T C aldığını söyledi. Yani kurumsal firmalarla e, devletler arasındaki <laughs> bir çatışmanın şu anda has safhasını yaşıyoruz. Ama burada her halükarda devletlerin daha ağır basacağını düşünüyorum. Kurumsal firmalar da bir yere kadar arkadaşlar taşıyabilirler bir coin'i veya piyasayı ama burada devletlerin etkisinin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Açıkçası devletler nezdinde e, B T C'nin biraz daha aşağı çekilmesi gerektiği hmm, neticesine varıyorum. Çünkü ben aslında arka planda devletlerin zaten bu konunun içerisinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onların da ciddi yatırımları olduğunu varsayıyorum devletlerin de arka planda ama. Tabii bunu söylemeyebilirler. Çok doğal.
Çünkü çok spekülatif bir piyasa bu ama tatlı da karı var, tatlı da parası var. Gerçekçi olmak gerekirse. Böyle bir düşüncem var arkadaşlar. Şimdi şu Bollinger Band'ın dip noktası, bakın şu nokta var ya arkadaşlar. Şuralara doğru, yani yirmi dokuz bin veya yirmi sekiz bin beş yüz e, bu civarlara doğru bir kırılım bekliyorum. Sert bir kırılım. Ondan sonraki süre içerisinde muhtemelen şu iki yüz günlük ortalamamız var ya arkadaşlar. Veya şu Bollinger Band'ın tepesi yine kırk bir bin, kırk bir bin dolar ya da şu kırk dört bin dolara doğru ortalama bir sıçrama bekliyorum değerli arkadaşlar. Beklentim bu şekilde. Buralara doğru bir hareket gelebilir. Ben dediğim gibi yirmi sekiz bin e, bantlarına doğru. Yani o yirmi sekiz bini görsün. Hani beş yüz olması önemli değil. yirmi sekiz bini görmediği sürece ben alım yapmayacağım arkadaşlar açıkçası. Bu alandan tepki geleceğine çok inanıyorum. E, ve bunu öngörüyorum arkadaşlar. Bu alan çok önemli. Neden? Bakın bu bölge geçmişteki ne zamanmış? Birinci ayın yirmi birinde arkadaşlar bakın. E, gördüğünüz gibi ocağın yirmi biri gibi. Bu alan aslında tepki alımlarının olduğu bölgedir. Bakın görüyorsunuz değil mi? Tam bu nokta. Neresi geliyor arkadaşlar? yirmi dokuz bin bantları, yirmi sekiz bin bantları. Bu civarlar çok önemli arkadaşlar. Bu aralara geldikten sonra buradan tepki alımları olacağını inanıyorum. Ama bunun dediğim gibi yine uzun süreli bir e, yükseliş olacağını düşünmüyorum. Bu, bu noktadan sonra yaklaşık olarak şöyle yine e, bir ay kadar yaklaşık olarak olabilir bu. Bir ay kadar yavaş yavaş da olsa bir yükseliş emareleri göreceğiz. Ama bu bunun bir aydan çok uzun süreceğini sanmıyorum. Açıkçası kripto borsalarında kısa vadede bir e, gelişme bekleyeceksek de eğer bunun e, ya Ağustos sonu ya da Eylül'ün başları gibi olabileceğini tahmin ediyorum. Şu aralar ben çok büyük bir yükselişle falan beklemiyorum. Sadece kısa vadeli alım satımlarda noktası olarak değerlendirdiğimde düşüşlerde de kazanabileceğimizi görüyorum ve benim düşüncem de budur. yirmi sekiz bin bandı civarlarını gördükten sonra yirmi dokuz bin dolardır arkadaşlar, fark etmez, yakın noktalardır. Buralardan alım yapabileceğini düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmak kaydıyla. Değerli arkadaşlar, ben sadece şu anda B T C'ye bakıyorum. Açıkçası Ethereum falan bunları çok fazla umursamıyorum ve altcoin'leri. Çünkü şu anda tüm piyasa Bitcoin'in hareketlerine kilitlenmiş durumda. Herkes Bitcoin'e bakıyor ve ona göre hareket ediyor. Benim zaten Ethereum'la alakalı hedefim geçmiş videolarda paylaşmıştım. bin sekiz yüz elli doları görecek abi. bin sekiz yüz elli doları görmediği sürece benim için e, henüz bir alım noktası oluşmaz. Ama burada şöyle güzel bir nokta var. Bakın arkadaşlar, Ethereum'da nereye kadar gelmiş? Bugün bin sekiz yüz doksan dolar civarına kadar gelmiş. Açıkçası sevgili arkadaşlar, iki yüz günlük ortalamanın da üzerine attığı için günlük bazda baktığım zaman B T C'de de bir ters bir hareket olmazsa eğer ki, ama bekliyorum yine de bunu. Yani aşağı kırma ihtimali var arkadaşlar. Ama şu alıp bu bölgelerde aslında alım yapmak için çok çok kötü değil. Onu vurgulayabilirim. Kötü değil. Hani alıp beklenilebilir bir hava var Ethereum'da. Çünkü iki yüz günlük ortalama çok önemlidir. Buralardan tepki alması çok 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 doğaldır ve yükseliş beklentisi oluşturabilir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Ama yine de bir gözlemlemekte fayda var. Önce bir B T C'ye bakalım. B T C'nin hareketinden sonraki süre içerisinde değerlendirmeye tabii ki alabiliriz. Daha dipten alabiliriz yani diye düşünüyorum açıkçası. En dipten bulmamız tabii çok zor ama mütemadiyen en dibe yakın noktalardan bulabileceğimizi düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi sizinle yine bir şey paylaşacağım ben burada. Bakın şimdi. B T C'nin büyük yükselişler öncesinde yapmış olduğu bir R S I dengesini paylaşacağım. Yani alımların olduğu dönemlerden bahsediyorum. Gerçek alımların olacağı ve yükselişlerin başlayacağı dönemlerden bahsediyorum. R S I'ye lütfen bakın arkadaşlar. Mavi çizgimiz R S I. Düşüşleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Zirve noktası burası. Düşüyor, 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 düşüyor. R S I ne zaman ki yirmi dokuz otuzlu çizgilere değdikten sonra arkadaşlar buradan tepki alıp yükselişlerini başlatıyor. Gördüğünüz gibi daha sonra tekrardan düşüşlere başlıyor. R S I tekrardan nokta değiyor. Bakın bu çok önemli tespitlerine göre. Tekrardan otuz noktalara değiyor arkadaşlar. Buradan tekrar tepkisini alıp çok büyük yükselişleri şu anda buradan tetiklediğini görüyoruz. Şu an için bana umut veren nokta şu. Ben bu e, ayı döneminin çok uzun dönemli bir dönem olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü R S I gerçekten çok iyi noktalara gelmiş arkadaşlar. Kafasını hala aşağı indirmiş. Evet, düşüş pozisyonu devam ettiriyor. R S I otuzlara değdiği zaman şu noktalara değerse arkadaşlar bu bölgelere otuz iki de olabilir, otuz bir de olabilir, fark etmez. Bu civarlar genelde gördüğünüz gibi bu civarlardan tepkisini aldıktan sonra sert yükselişler başlatmış. otuz bir civarlar diyelim arkadaşlar. otuz bir otuz iki aralığındaki bir noktaya R S I geldikten sonra haftalık bazda bu bölgeden sonra ben yüklü olarak alımların yapılacağını tahmin ediyorum. Ve gördüğünüz gibi iki yüz günlük pardon özür diliyorum haftalık bazda elli günlük ortalamamızın da çok az kalmış kırmızı mumların değmesine. O da gördüğünüz üzere yaklaşık olarak otuz bin dolar civarı görülüyor. Bunun muhtemelen altına biraz açacaktır. Dediğim gibi yirmi dokuz bin bantları, yirmi sekiz bin bantları bu civarları çok önemli. otuz binde tutunabileceğini sanmıyorum. Mutlaka altına kıracağını düşünüyorum arkadaşlar.
Altına mutlaka kıracağını düşünüyorum. Ondan sonraki süre içerisinde bir e, küçük bir çaplı e, on beş yirmi gün belki bir ay sürecek bir yükseliş furyasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Son olarak dolardaki durum nedir? Ona bakalım arkadaşlar. Hemen doları inceleyelim. Sevgili arkadaşlarım, hemen dolara bakalım. Ben doları biliyorsunuz çok sıkı takip ediyorum. Dolardaki seyrin e, gidişatımızı çok etkilediğini düşünüyorum. Özellikle coin piyasasını arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi buradan inceliyorum. Evet, şöyle bir bir yıllığı alalım tekrardan. Küçük bazı çok bakmak istemiyorum açıkçası. Onlar çok fazla verimli olmuyor. Geniş açıdan, geniş bir vizyonla baktığımız zaman daha net şeyler görebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, tekrardan geliyorum. Arkadaşlar son. Lütfen dikkatle bakın. Tekrar vurguluyorum. Bunu geçen videomda paylaşmıştım. Yine vurgulayacağım. Görmeniz için. Bakınız. Yıl yirmi Aralık iki bin on altı. Düşen trend görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmış mı arkadaşlar? Buradan sonra zaten yirmi Nisan iki bin on sekizden sonra ki zaten biliyorsunuz iki bin on yedinin sonlarına doğru zaten Bitcoin çok sert düşüşler başlamıştı zaten. Ondan sonra dolar güçlendi ve o gün o trendi kırdıktan sonra dolar e, yani gitti gidebildiği kadar. Ve tüm piyasayı alt üst etti. Şimdi dolar bu seviyelerden sonra da yirmi Mart iki bin yirmiden itibaren de aşağı yönlü kırılımı yaptı ve, ve bu noktadan sonra da artık e, düşen trendi kırıp kendine yükselen bir trend alanı oluşturmaya başladığını görüyoruz arkadaşlar. Yani e, B T C'deki düşüşle alakalı e, hala e, olumlu düşünemiyorum. E, hala bir e, sert düşüşler geleceğini öngörüyorum. E, o yüzden de e, doların güçlenmeye devam edebileceğini düşünüyorum ki iki bin yirmi üçe kadar da iki defa faiz artırmayla alakalı gereken mesajlar verildi ki A B D'deki enflasyon rakamlarının da yüksek çıkması e, doğal olarak ilerleyen zamanlarda e, A B D'de faizin artırılmasıyla alakalı bir sürecin başlamasına sebebiyet vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.